Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ticaret alanında iki başkanlık kararnamesine imza attı. Trump'ın imzaladığı kararnamelerle dış ticaret açığını yükselten tüm suistimallerin ve karşılıklı olmayan uygulamaların incelenmesini emrettiği kaydedilirken adil olmayan ticaret uygulamalarıyla mücadelenin hedeflendiği bildirildi.
Thank you. During the campaign, I traveled the nation and visited the cities and towns devastated by unfair trade policies. Probably one of the major reasons I'm here today, trade. I'm signing an executive order to ensure that we fully collect all duties imposed on foreign importers that cheat.
Ben hile yapan yabancı ithalatçılara uygulanan tüm vergilerin tam olarak toplandığından emin olmak için bir emir imzalıyorum.
They're cheaters.
Onlar hilekar. Bundan böyle kuralları çiğneyenler sonuçlarıyla yüzleşecekler ve çok ağır sonuçları olacak.
From now on, those who break the rules will face the consequences, and there'll be very severe consequences.
Yeni emirlerin Trump'ın 6-7 Nisan tarihlerinde Florida'da ağırlayacağı Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le yapacağı görüşme öncesi olması dikkatlerden kaçmadı. Zira ABD'nin en fazla borcu olan ülkelerin başında Çin geliyor. Trump Twitter'dan paylaştığı mesajında da buna değinerek gelecek hafta Çin'le yapacağımız toplantı artık büyük ticari açıklara sahip olamayacağımız için çok zor olacak dedi. İki kurum tarafından 90 günde tamamlanması beklenen ticaret suistimali çalışması ABD'nin kronik ticaret fazlası veren ülkeler üzerinde yoğunlaşacak. Örnek olarak ABD Ticaret Bakanlığı başta Almanya olmak üzere Avrupalı çelik üreticilerinin dumping yaparak Amerikalı yerel üreticilere zarar verdiğini belirtiyor.